Herkese merhaba, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bu kaçıncı tam olarak hatırlayamıyorum. Yedinci mi? Bilmiyorum. Bugün size yeni aldığım kaynakları, ondan sonra başka neyi gösterecektim bir saniye. Okuldan gelen, yani daha doğrusu okulun aldırdığı kaynakları sizlere faydalı olabilmesi açısından bugün göstereceğim ama şu an değil çünkü artık ders çalışmaya başlamam lazım. Ama hemen kısaca bugün aldıklarımı gösterebilirim diye düşündüm. İlk olarak en baştakiyle başlıyorum. Bu Süper sekizi aldım Nitelik Yayınlarının. İçindeki sorular biraz zor gibi görünüyor. O yüzden aldım zaten bunu. Şöyle gösterebilirim. Hepsi yeni nesil sorular ve e, bunu zaten daha önceden de duymuştum. Hani iki bin on dokuz L G S'de ve iki bin yirmi L G S'de de aynı şekilde. O yüzden bu yılda bundan almak istedim. Sonra Koray Varol'un sekizinci sınıf matematik soru bankası. Bu normal kazanım odaklı kitabı gibi değil. Bunun içi daha yeni nesil soru ağırlıklı. Şöyle göstereyim. Normalde belki biliyorsunuzdur, Koray Varol daha böyle kazanım odaklı soruyor sorularını. Ama bunlar gayet yeni nesil. Ve son iki kitabımda Hız'dan. Öğretmenlerimiz de çok önerdi. Hem de soru içeriklerine baktığımda gerçekten çok beğendim. O yüzden e, şimdilik bu iki kitabını aldım. Zaten İnkılap ve Dinini de okul aldırdı. Geriye sadece Türkçe ve İngilizce kaldı. Bu matematik kitabı. Bunun e, normal değerlendirmeleri dışındaki testleri, bu değerlendirme kısmı bu arada. Bunlar daha yeni nesil. Ama onun dışındaki konu başlarındaki testleri böyle daha kısa kısa. Şöyle göstermem gerekirse. Ama bu da hani başlangıç olarak öğretmenlerimiz önerdi. Sonrasında Gama Fenomen ve MUBA yayınlarını da önerdiler. Bu arada siz de bakabilirsiniz matematik için. Sonra bir tane de son olarak fen var. Bunun da içini şöyle gösterebilirim. Şöyle göstereyim. Bazı soruları yeni nesil, bazıları daha bilgiye dayalı. İlk bir planlamayla başlayalım. Yapacağım şeyleri zaten okulda da yazmıştım bir kısmını. O yüzden şimdi yazdıklarıma birkaç bir şey daha ilave ettim ve başlıyorum. İlk olarak bu editör yayınlarını da almıştım bu arada. Videonun sonlarına doğru ya da ortalarında tam olarak nerede göstereceğimi bilmiyorum. Ama diğer aldığım kaynakları da göstereceğim. Bu da onlardan bir tanesi. İnkılap'tan otuz soru çöz demiştim bu kitaptan. Buna başlayacağım. Bunu bu arada ilk defa çözeceğim. Görüşlerimi sizlere aktarırım.
Evet, şimdi e, bu V I P'den birinci testimi bitirdim. Birinci testim full çıktı. on beş soruydu testler. E, diğer kaynaklara göre bir tık daha uzun. E, şimdi otuz soru dediğim için bu kitaptan bir test daha çözeceğim. Her test yaklaşık on beş soru bu arada. E, kitap hakkındaki bir yorumumu belirtecek olursam bence e, eğer böyle L G S'nin sonlarına doğru almayı düşünüyorsanız öyle yapmayın. Çünkü bence başlangıç seviyesine uygun bir kitap. Başlangıç için güzel olabilir. Hani konuyu pekiştirmek açısından. Çünkü soruları kötü sorular değil ama sadece e, anlaşılabilmesi kolay sorular var. Yani öyle diyeyim. Şu ana kadar hani çok zorlandığım bir soruyla karşılaşmadım ama iyi bir özelliği de kitabın. E, L G S'den çıkmış soruları e, testlere koyuyor ve bunları doğru yapınca tabii biraz motivasyonunuz artıyor. Ama ilerleyen zamanlarda zorluk açısından işinizi pek görmeyebilir, benden söylemesi. Bu arada bu daha yani ilk izlenimim. Belki sonradan görüşüm değişebilir. E, ama şimdilik kitabı bir tık daha kolay buldum. Şimdi ikinci testten devam ediyorum. Ve evet, şimdi ben bu editörden bitirdim. otuz sorumu da çözdüm. Şimdi matematikten yirmi soru çözeceğim. Ondan sonrasında da matematikten ekstra soru çözmeyi planlıyorum. Bu arada ben e, yarım saatten fazladır çalışıyorum. O yüzden böyle bir beş yedi dakikalık bir ara vereceğim. O sırada da yemeğimi yiyeceğim. E, o yüzden bir yedi dakika sonra görüşürüz. Evet, geldim. Bu arada bunu biraz daha kaldırayım. Konuşurken eğilmek zorunda kalıyorum. Evet, böyle daha iyi. E, şimdi dediğim gibi bu editörden bitirmiştim. Şimdi hızdan devam ediyorum. Ve evet, şimdi bu hızdan çözdüm. İlk testimi bitirdim. Full çıktı bu. Şimdi ikinci testi de çözeceğim. Ee, ondan sonra EBOB EKOK'a geçiyor zaten. Onları da çözmeyi planlıyorum. Ve bugün eğer onları da çözersem, ki çözmeyi düşünüyorum. Ee, her test yaklaşık on üç ya da on iki soru falan. EBOB EKOK'a kadar çözünce e, toplamda elli bir soru çözmüş oluyorum. Şimdi ikinci testten devam ediyorum. Evet, ben şimdi bu hızdan matematiği bitirdim. Toplamda elli bir soru çözdüm. İki yanlış, iki boşum çıktı. Onları da e, bu uygulamasından falan bakacağım. Ama şimdi değil, çünkü matematikten biraz yorulduğum için büyük ihtimal yanlış yaptım. O yüzden şimdi bir paragraf çözüp dinlenmek istiyorum yani.
Selam. Işık kötü biraz. Ee, çalışma ortamı mümkün olduğunca karanlık yapmak istediğim için ee, bir tık kötü bir ışık var şu an, bir de sapsarı. Ee, ama yani siz ışığa aldanmayın. Saat daha on iki bile olmadı. Ee, bugüne bir kutu açılımıyla başlamak istiyorum. Bugün bu arada e, neler yapmayacağız ki diyeyim ben kısaca, siz anlayın. E, çünkü yapacaklarımı sayacak kadar bir şey yok şu anda. Giriş bölümü uzun olamaz. Şimdi ilk olarak yapacaklarımdan daha bahsetmeden, ki bugün bahsetmeyi fazla düşünmüyorum. Çünkü önüme ne gelirse onu yapacağım. E, önce bir kutu açılımı yapalım. Şöyle. Daha bu arada kitapların jelatinini bile açmadım. Bir adet taktikli matematik, Türkçe, İngilizce, fen ve din soru bankaları. Bir tane de bu e, L G S Sözel Mantık Sayısal Analiz kitabı var. Bunun jelatini zaten yoktu. E, ama diğerlerininkini hiç açmadım. Kutuyu da bırakıyorum. Ve şimdi bunları açalım. Bu arada ben söylemeyi unuttum galiba. Bugün günlerden cumartesi ve e, tarihimiz de beş Eylül. Bu arada içlerinde en merak ettiğim matematiği. Ve evet, sonuncu kitabımızın da jelatinini açtık. Evet, sizi çözmeye başlayacağım canlarım. Şimdi bu arada neden bu kadar çok daha şimdiden, daha açılalı iki hafta olmuş okul. Neden e, kaynaklardan çok fazla aldın demeyin. Çünkü konu işledikçe ben çözüyorum. Ben çözdükçe de bitiyorlar. Özellikle bunun fenini bugün net bitireceğim, yani bu mevsimlerin oluşumuna kadar olanını. Şimdi ben ilk bu e, matematik taktikliden başlıyorum. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben şimdi matematiği e, bırakıp ödevime devam edeceğim. Yani yine matematik yapacağım ama test çözmeyeceğim. Yo, yine test çözeceğim. Bir saniye. Şimdi ben bu taktikliği yarıda bırakmak zorundayım. Çünkü matematik ödevim var.
Bu kitaptan ee, ve buradan sayfa otuz dörde kadar galiba ödevimiz var. Bu yüzden o ödevi bir bitirmek istiyorum ki hani aklımdan çıksın. Derste aslında bir kısmını bitirdim ben. Hani diğer soruları çözerken yandan da minik minik yaptım. Ee, o yüzden böyle bir beş soru falan azaldı. Kaç soru ödevi var söyleyeyim mi? İçinde pek yeni nesil soru yok bu arada. Böyle daha basit şeyler var. İşte on beş ile aşağıdaki sayılardan hangisi aralarında asaldır gibi. Bunların da toplamı yüzden fazla ediyor diye saymam ama yanlış saymış da olabilirim. Şimdi ben matematikten başlıyorum. E, matematik ödevimi bitirdim ve yani sonunda bitti. Yaklaşık bir saattir aralıksız yapıyorum bitsin diye. Çünkü ne kadar kolay sorular olsa da e, fazla soru olduğu için yine de bir tık zaman aldı ama o kadar yani sıkıntı değil. Kaldı ki sorular zaten kolaydı, yorulmadım. Şunu da yapayım, tamam bunu yapmışken bu da bitsin diye diye e, ödevi bitirene kadar masadan hiç e, ayrılmadım. Arada vermedim. O yüzden şimdi böyle bir beş on dakikalık bir ara vereceğim. Sonra da e, İngilizce ödevine başlarız, evet. Ve bu Palme'den de on altı soru çözdüm bu şekilde ama tam anlayamadım fiilimsileri. O yüzden böyle daha bir kolay kaynaktan başlayıp pekiştirip öyle devam ederim ilerleyen zamanlarda. Evet, geri geldim. Şimdi ufak bir hesaplama yaptım ve bu matematik kitabını da sayarsak ödevlerle birlikte toplamda iki yüz altmış soru çözmüşüm bugün. Bunu üç yüze tamamlamayı düşünüyorum. İlk defa bu arada hayatımda ilk defa bu kadar çok soru çözüyorum. Normalde en fazla iki yüz otuz sekiz miydi? Siz daha iyi bilirsiniz. iki yüz otuz sekiz soru çözmüştüm galiba. Şimdi ne çözsem diye düşünüyorum açıkçası. Bir kere zaten yirmi soru e, her gün paragraf çözüyorum en az. O yüzden yirmi soru paragraf çözeceğim. Geriye kalan yirmi soruyu da inkılaptan çözsem hiç fena olmaz. Ama aynı zamanda matematik de çözmek istiyorum. Öyle bir sıkıntı var. Belki bu mozaikten bugün çözebilirim. Evet, ben şimdi mozaikten devam ediyorum.
Herkese tekrardan merhaba. Saat şu an dokuz ve ben ders çalışmaya başlayacağım. Bugün günlerden altı Eylül pazar bu arada. Bu vlogu uzatmakta kararlıyım. Yapabilirsem yarım saat bile yapacağım ama uzun video atacağım. Bakın göreceksiniz. Şimdi dün doğruyu söylemek gerekirse üç yüz soru çözemeden e, şey uykuya daldım. Matematik, uf sesim çok kısık geliyor değil mi? Neyse önemi yok. Şöyle bu paragraf ondan çözüyordum. Sonra size de söyledim zaten galiba ara vereceğimi. Sonra ara verirken hani yatağıma gittim telefona bakmak için, orada uyuyakalmışım. Öyle. Buna e, ilk aldığım gibi başlamadığım için daha hiç matematik kısmından çözmedim. O yüzden bugün bunun geldiğimiz yere kadar matematik kısmını bitirmek istiyorum. Bu da yirmi altı soru ediyor. Ben ilk bundan başlayacağım. Sonra da birlikte karar veririz. Ve evet, ben bu sıfırdan sekize sayısaldan işlediğimiz yere kadar geldim. Aralarında asıla kadar tüm soruları çözdüm. Zaten siz de izlediniz. Şimdi ben kahvaltıya gidiyorum. Sonra e, neler yapacağıma karar veriyoruz. Selamlar. Saatlerimiz sekizi yirmi geçiyor. Ve ben bugün pek bir şey yapmadım. Bir sabahtan matematik çözdüm. O da yirmi beş soru falan da herhalde. Sonra da vallahi hiçbir şey yapmadım açık konuşmak gerekirse. Video editiydi. İşte YouTube'a aktarılmasıydı. Çünkü iki kere yüklemek zorunda kaldım. Siz bir tanesini izlediniz. İşte o işlerle uğraştım. Sonra öyle böyle. Bugün çalışamadım yani. İngilizceden ezberlemem gereken kelimeler var. Ders programı değişmiş. Ona bakmam lazım. İnşallah pazartesi İngilizce yoktur. Son ders İngilizce. Şimdi size bir önerim var. Şimdi buraya Quizlet yazıyoruz. Sonra karşımıza çıkan ilk siteye tıklıyoruz. Okulumun maili çıktı. O yüzden şimdi onunla oturum açtım. Burada benim okulumun e, maili vardı zaten. O yüzden onunla e, ben birkaç bir şey yapmıştım denemelik. Şimdi yeni bir oluştur sekmesine tıklıyoruz. Ve işte bir başlık falan oluşturacağız. Ne diyelim? Şimdi buraya mesela birinci terimimizi girelim hemen. Ben sadece bilmediklerimi yazacağım. Şimdi buradan dil seç diyoruz ve İngilizce. Sonra da buradan tanıma tıkladığımızda bu kelimenin anlamlarını böyle otomatik bir şekilde bize gösteriyor. Hemen baston diyeceğiz mesela. Şöyle dili de yine Türkçe seçelim. Sonra böyle böyle tüm kelimeleri yazıyorsunuz. Ben şimdi son halini göstereceğim. Ve hatta tam ekranda yapayım. Böyle. Bu T ne alaka onu anlayamadım.
T.
Mesela bunun anlamını şu an yazarken öğrendim.
Böyle bilişim dersinde bu siteden böyle bir kelime, bunun adı ne? Kelime alıştırması tasarladık. O yüzden ben de sizlerle paylaşmayı düşündüm. Şöyle neleri kullanacağımı göstereyim. Bu Koray Varol'un e, Kılavuz serisinin İnkılap kitabını kullanacağım. Bundan ilk bir testini çözmüştüm. on beş soruydu galiba. Evet e, ama fazla yanlışım çıktı. Çünkü daha bir şey bilmiyordum tam adam akıllı. E, o yüzden yanlışım çıkmıştı fazla. Bu arada bunların soruları da gayet güzel, bakabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Herkes çok soru çöz yaparsın diyor ama yapamadığım şeyin sorusunu nasıl çözebilirim ki? Neyse, halledeceğiz birlikte. Bir de zaten dün taktikliği bitirdiğim için bir tek hız kaldı elimde fenden. Ee, onu bitirmem lazım. Kaç testim kalmış hemen söyleyeyim. beş, on iki. on iki soru buradan net çözeceğim var. Başka hiçbir şey yapmayacak mıyım ya? Şu Okyanus Master İnkılap. Bunun da başka paragrafı dışında hiçbir dersini almadım. Türkçe, matematik ve feni kaldı. Yani üç büyükler. Ee, <laughs> biraz tırsıyor muyum ne? Ee, evet. Bundan bir çözeyim. Aa, kağıt kesiği. Neyse bir şey olmaz artık. Ne yapalım? Bu arada neden sweatshirt giyiyorsun diye sormayın. Ben kışı çok severim. O yüzden e, henüz sonbahara geçmemişken sweatshirt giymem gayet normal bence. Hemen şu paragrafı çözeyim, o bitsin. Evet, teknik aksaklıklardan dolayı videoya böyle devam ediyoruz. Ne olmuş olabilir? Tabii ki kameramın şarjı bitti ve şu an telefondan çekiyorum. Ek olarak bir tane daha teknik sıkıntımız var. O da şu ki e, ampulüm patladı. <laughs> O yüzden bugüne böyle devam etmek zorundayız. E, yani bu ışıkla beni bol bol göreceksiniz. Zaten alışık olmadığınız bir şey değil. Şimdi e, bu inkılabı da bitirdim. Hıza başlıyordum en son. Devam ediyoruz.
otuz soru bu Koray Varol'dan İnkılap çözdüm. Şimdi de son olarak on bir soru Türkçe çözeceğim. Bu kırk beşinci testten başlayacağım çünkü fiilimsiler buradaymış. Ee, o yüzden şimdi bu on bir soruluk testi çözeceğim. Evet, bugünlük çalışmam bu kadardı. Toplamda yüz üç soru çözdüm. Şimdi e, yatıyorum. Bugün günlerden pazarda bu arada söylemişimdir belki, tam hatırlamıyorum. Yarın pazartesi olacak. Yoğun bir ders programı beni bekliyor. Dönüşte görüşürüz. Herkese tekrardan merhabalar. Bugün günlerden bakmam lazım. Bugün günlerden yedi Eylül pazartesi ve saat birazdan beş olacak. Bugün verilen bazı ödevler var. Onları yapmam lazım. Onun dışında kendime yine en az yüz soruluk bir çalışma programı hazırlayacağım. O yüzden şimdi ilk olarak çalışma programı hazırlamakla başlıyoruz yine. Evet, şimdi planımı yavaş yavaş oluşturdum. Böyle bugün biraz dolu ama hepsini azar azar çözeceğim için pek bir sıkıntı yok. Şimdi bu kitaptan bir test çözdüm ama şöyle bir şey var. Hava olaylarının e, bir tekrarını yapmam lazım.
Şimdi Hız'ın matematik kitabının son EBOB EKOK testini de çözüp onu bitireceğim. İlerleyen günlerde de değerlendirme testlerini çözerim. Bunun en son EBOB EKOK'unu ne zaman çözmüştüm hatırlamıyorum bu arada. Şimdi kalan son on iki sorumu da çözeceğim. Ondan sonra zaten, pardon, değerlendirmeye geçmiyormuş. Aralarında asala geçiyormuş. Onu zaten hiç yapamam çünkü daha işlemedik. Evet, şimdi hızdan da soru çözümünü bitirdim. Üstüne de yine bu hızdan fen çözeceğim on bir soru. Az önce gördüğünüz gibi şimdi hızdan fenim de bitti ve ben artık paragraf çözmeye geçiyorum. Paragrafta çözmeyi bitirdim. on soruyu sekiz buçuk dakikada çözdüm. Şimdi geriye kalan İngilizce ve İnkılap kaldı. Ee, İnkılabı mı sona bıraksam İngilizceyi mi? Şöyle yapalım. İngilizceden bir on soru çözeyim. Yani bir dinlenmiş olayım en azından. Sonra ona göre bakarız. Ben aslında İngilizceden on soru çözeceğim şimdilik demiştim dinlenmek için. Ama on soru çok kısa sürdü. Yaklaşık bir iki buçuk üç dakikamı falan aldığı için dedim yani çöz Duru. Ee, o yüzden otuz soru çözdüm. Şimdi de son olarak artık Okyanus Master'dan İnkılap çözeceğim.